Arkadaşlar, hoş geldiniz bugünkü dersimize. Bugünkü dersimizde sizlere ardışık kontrolden bahsedeceğim. Ardışık kontrol dediğimiz e, deyimler aslında e, bir akış şemasında tek bir değişkenin farklı değerlerine bağlı olarak yapılacak e, işlemleri gösteren yapılar olarak karşımıza çıkıyor. Bunun akış şemasında gösterilen halini sağ tarafta görebilirsiniz. Nereden başlıyoruz? İşte e, herhangi bir noktasında akış şemasının eğer değişkenin değeri belirli bir değere eşitse e, belirli bir işlem grubunu yapıyoruz ve çıkıyoruz. Eğer değişkenin değeri e, belirli bir değere eşitse, bir başka değere eşitse işlem grubu ikiyi yapıyoruz, çıkıyoruz. Keza üçü ve dördü de yaparak çıkıyoruz. Buna biz e, ne diyoruz? E, ardışık kontrol e, diyoruz. Yani burada aslında özet olarak yapılması gereken şey şu. E, bir değişkenin farklı değerlerine göre farklı işlem gruplarını eğer yapmak istiyorsak burada neyi kullanmamız gerekiyor? Ardışık kontrolü kullanmamız gerekiyor. Ardışık kontrol şunun için anlatıyorum özel olarak. Bu e, doğrudan e, C Sharp programlamasıyla yapabileceğimiz gibi, yani if else ya da e, iç içe if else'lerle yapabileceğimiz gibi bunun için ayrılan bir deyim var. Bu deyimle de e, gerçekleştirebiliriz. Birazdan o deyime de bakacağım. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken en önemli şey, eğer değişkenin değeri değer bire eşitse işlem grubu bir yapılacak ve tamamen çıkılacak. E, eğer değişkenin değeri değer bire eşit değilse değer iki ile kontrol edilecek. Eğer değer ikiye eşitse işlem grubu iki yapılacak ve çıkılacak şeklinde çalışan bir yapımız var. Bunun tam olarak karşılığı sevgili arkadaşlar C Sharp programlama dilinde switch case deyimine karşılık geliyor. Switch case gördüğünüz gibi switch e, bir e, blokla birlikte yazılıyor. Aç kapa bloğuyla birlikte yazılıyor. Eğer switch e, belirli bir değişken, hangi değişkeni kullanacaksak eğer, işte burada tam sayı tanımlı bir, yani int tanımlı bir sayı değişkeninden bahsediyoruz. Burada da yapılacak işlemlerin case'leri var. Yani case bir ise e, console write line bir yazıyoruz. Ve burada tanımamız gereken bir başka deyim sevgili arkadaşlar, break deyimi. Break deyimi e, herhangi bir işlem grubu yapıldıktan sonra bu işlemi sarmalayan deyimin dışına çıkmaya yarayan bir ifadedir, bir deyimdir. Yani şu anda bizim işlemlerimizi sarmalayan deyim switch deyimi olduğu için break ile beraber ne yapıyoruz? Switch deyiminin dışına çıkmış oluyoruz. Şimdi ne olacak? Nasıl çalışacak? Şöyle kabaca bir bakalım isterseniz. Ee, eğer sayı bire eşitse o zaman e, console write line bir diyeceğiz ve break diyerek ne yapacağız? Ee, dışarı çıkacağız. Switch'in dışına çıkacağız. Eğer sayı adlı değişkenin değeri ikiye eşitse bir midir diye kontrol edeceğiz önce. Burası önemli. Case bir midir diye kontrol edeceğiz. Değildir. Case iki midir? Evet, iki ise iki yazacağız ve break deyip çıkacağız.
Eğer sayının değeri üç ise bir midir? Değildir. iki midir? Değildir. üç müdür? Evet. üç yazacağız ve çıkacağız. Sayı adlı değişkenin değeri eğer dört ise o zaman bir midir? Değildir. iki midir? O da değildir. üç müdür? Değildir. dört müdür? Evet, dörttür ve dört deyip çıkacağız. Şimdi e, burada dikkat ederseniz bu tam olarak if else'lere karşılık geliyor. Biraz sonra yapacağımız uygulamada da bunu e, görebileceksiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, buradaki tabii e, kritik durum şu aslına bakarsanız. E, peki bir, iki, üç, dörtten farklı bir şey gelirse hocam ne olacak? Şimdi ne olacağına karşılık verebilmek için örneğin bunu e, yedi ile deneyelim. Eğer yedi girersek ne olur diye bakarsak sayının değeri yedi olduğunda case bir midir? Hayır, değildir. Case iki midir? O da değildir. Case üç müdür? E, bu değer de sağlanmıyor. Case dört müdür? Buna karşılık gelen bir e, eşitlik de olmadığı için bir, iki, üç, dört deyimini atlayacak ve bu şekilde ne olacak? Hiçbir console write line deyimi, bu bloğun içinde verilen hiçbir console write line deyimi çalıştırılmadan sevgili arkadaşlar dışarı çıkılmış olacaktır. Bunu genellikle e, menülerde görebilirsiniz. İşte falanca yapmak için falana bas, filanca yapmak için filana bas şeklindeki menü tipi ifadelerde e, görebilirsiniz. Tabii ki buradaki en büyük tehlike şu. Eğer sizin sayı adlı değişkeninizin değeri bir, iki, üç, dörtten birisi değilse o zaman bütün deyimin üstünden dümdüz çıkabilme durumumuz var. Bu olmasın diye bir başka e, deyimimiz var. Bu da e, işte burada gördüğünüz gibi, sizin sarıyla gördüğünüz gibi bir ek daha yapıyoruz buna. Eğer değişkenin değeri bir midir diyorsak buna hayır diyorsak, değişkenin değeri iki midir? Bu da hayır. Değişkenin değeri üç müdür? Bu da hayır. Değişkenin değeri dört müdür? Bu da hayır. Bütün hepsinin üstünden eğer e, hayır diyerek geçiyorsak o zaman beş numaralı işlem grubunu yapıyoruz demektir. beş numaralı işlem grubunda da ne yapmamız gerekiyor? İşte bizim artık e, ilk dördünde ortaya çıkmayan, örneğin işte yanlış değer girildi ya da değişkenin değeri yanlış değer gibi bir takım e, bilgilendirmeler ya da hesaplamalarla da bunu gerçekleştirmemiz gerekiyor demektir. Yani deminki ardışık kontrol deyimine ek olarak bunu koymuş olduk. Peki bu nasıl yansıyacak C Sharp programına derseniz sevgili arkadaşlar, bu bir default deyimi olarak yansıyacak. Default deyimi bizim C Sharp programlamamızda bakın hepsinin altına yazılıyor. Bütün case'lerin altına yazılıyor. Dolayısıyla da eğer bir değilse, iki değilse, üç değilse, dört değilse, yani bunların dışında bir değer girilmişse eğer ne yapıyoruz? Console write line bir, iki, üç, dört değil şeklinde e, bunları e, yazdırıyoruz. Bunları e, ekrana yazdırıyoruz demektir. Bu daha garantili oldu. En azından şöyle bir garantimiz var. bir, iki, üç, dörde karşılık gelen bir işlemimiz var.
Bunun dışındaki değerlere karşılık gelen bir diğer işlemimiz de var. En azından böyle bir e, garantimiz olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi uygulamamızı e, Visual Studio'da e, yapalım. Evet. E, o zaman e, şöyle, bu kullanımları e, gerçekleştirebilmek için, nasıl kullanıldığını görebilmek için e, birazdan bir dahaki derste örneklerimizi yapmaya başlayalım sevgili arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.